Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber matematik obisi yani matematik parkurunu oynuyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle matematik obisine başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada toplama, çıkarma, çarpma, bölme var. Arkadaşlar eğer notunuz düşükse ve yani yapamazsanız oynamayın arkadaşlar. Yani oynayabilirsiniz, sadece ben bunu dedim. La. Hayır, laga girme ya. Aga laga girme ya. Dur bir dakika, reset çeksem olmuyor mu? Düzel, düzel hadi. Ya o neyse. Şimdi arkadaşlar toplamadan başlayalım. İnşallah hızlı bitiririz. İnşallah yaparız. 2 artı 2 tabii ki de 8. Neyse 4. Şimdi arkadaşlar bu arada burada hem parkur yapıyoruz hem de soru biliyoruz. 7 artı 4 tamam 11. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Karakterimi de değiştirdim. 6 artı 3 9. Direkt geçelim. Ona ne güzelmiş. Renk uyumu var yani, renk cümbüşü. Evet şuradan direkt 8 artı 5. 13. Geç. Tamam, burada da parkurumuzu geçelim. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like atmayı Serdar yer demiştik. Doğru. Geçenki videoda Serdar yemiş zaten insanlara. Ondan sonra işte ondan bir haber aldım. Konuştuk. Ay yanlış tıklayacaktım. Lan. 18 değil mi? Ben daha demin 18'e tıkladım. Neyse. Evet. Evet arkadaşlar. Gidelim gidelim bakalım. 12 artı 11. Acaba kaç? Tabii ki 22. Hemencik neyse 23. Evet burayı da geçelim. Hop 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 hop. Lan neyse. Burada mı getirdi yine? Tamam. Evet. Evet. Hadi. Hadi Ankara Messi, Garamesi, Garamesi. Evet 16. Allah Allah acaba ne? Neyse 30. Direkt geçelim. Arkadaşlar. 19 artı 15. Sizce kaç? Cevapları verin. Bekliyorum. Hala bekliyorum. Kimse cevap vermedi. Neyse. Bir an beynim yandı. Bir an. Bir anlığına beynim yandı. Bir anlığına diyecektim ki 24. Ondan sonra dedim ben böyle hani beynim yandı. Sizce bu çarpı mı yoksa artı mı?
Evet, geçelim buraya da. Buraya da geçelim. 42 Konya. Evet, Konya Konya. La bitirdim. Arkadaşlar toplamayı bitirdim. Şimdi çıkarmaya geçtik. 5 eksi 3. Aa, tabii ki 4. Neyse 2. Lan az kalsın parkur yapmayacaktım. Burayı yaz temalı herhalde. Evet. Plaj topu falan da var. Direkt gidelim. Arkadaşlar karakterimi asker karakteri gibi yapmaya çalıştım. 4. Direkt cevaplayayım mı yoksa dalgasına geçeyim mi arkadaşlar? Şimdi yani canlı yayında falan değil olmadığımdan siz de cevaplayamazsınız. O yüzden <laughs> neyse. Evet. Karşıdaki soruyu daha şimdiden yapacağım. Ama neyse. 6 bu arada cevap. Buradan buraya. Keşke bir oyun yapsam da böyle tutsam. Bu ne lan? Göz. 6. Biri mi geldi? Buğra denilen biri var. Ben de diyorum nereden geliyor bu ayak sesi? Evet buradan la a <laughs> gibi bir şey oldu. Neyse geçelim. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. İşte bu be. Kanka ne yapıyorsun? Adam sallıyor herhalde. 5. Niye adam salladı lan? Kanka 5 5 look bro. 5. Hey. Adam herhalde hesap makinesi açıp ciddi ciddi düşünüyor. Neyse. Biz takmayalım. Kendimiz gidelim. Allah Allah, acaba kaç? Neyse 15. Bitti mi lan? Ne zaman bitecek acaba bu? Neyse. Buradan buraya. Buradan buraya. Of of of. Parkur player ya. Baba pro ya. Baba pro arkadaşlar diyorum. Boşuna demiyorum ben bunu. 23 direkt geçelim. Arkadaşlar bu arada ben karakterlerimi silmiyorum hani. O yüzden yine hani noob'lu videoların geldiği de olur yani. Ay. Neyse arada sırada yanlışlıklar da olur kardeşim. Yani bir yanlışlık olmazsa hani hatasız kul yoktur kardeşim. <clears throat> Ay. Ödüm nane yedim. Ödüm nane yedim ne ya? Lan. 4 işte. Evet. Parkur baba pro player. Arkadaşlar daha demin parkuru yapmadım. Ondan sonra lan dedim. Garip bir şey yani.
Ay uykum geldi be. Ben burası sonmuş bu arada bakın. Lan son değil miymiş? Niye son diye gözüktü? Dur karşıdaki soruyu da yapayım bari. Neyse. Ne bakıyorum bilo? Lan ben bunu yapamadım mı? Ben bunu yaptım. Nasıl yapmadım? Arkadaşlar daha demin ben bunu yaptım. Ciddi mi yaptım? Ben bunu yaptım. Yapmadım mı? Yoksa ben mi yanlış yapıyorum? Yaptım. Aga yaptım. Yaptım bu arada ben bunu. Bitti. Tamam dediğim gibi. Neyse bir lag mı oldu acaba? Ne bileyim. Şimdi çarpmaya geçtik arkadaşlar. 2x1. Tabii ki 1. Neyse. 2. Evet. Ana bunlar ne? He doğru, hızlandırıcı konulmuyor. Zıpla obidikko. 3x2. Evet 6. Kardeş. Direkt buradan buraya. Baba Pro Parkur Player. Parkur Player. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa! Parkur Player diye diye kaybediyoruz. Evet arkadaşlar. Parkur Player mı yoksa parkur player olmamak mı? Yani tabii ki çoğu kişinin dediği gibi parkur player olmak müthiş bir şey. Direkt buraya geçelim. Hobidik, hobidik. 25. Ne kadar kaldı? Daha yeni girdik. Ben de ikide bir niye bitmesini istiyorum ki? Bölmeye de geleceğiz. 6x5 tamam. 30 tamam. Yere düşecektim daha demin oyunda. 7x 49. Aa, evet. Aa! Arkadaşlar 7x 7 49 ama ben daha demin parkuru yanlış yaptım. O yüzden direkt bir baştan başlayalım şuradan. Yani bazen de yeni bir sayfa açıp yine baştan başlamak güzel bir şeydir. 49 direkt geçelim şuraya. Evet. Ben nasıl geçeceğim bunu? Ya o. Ben bunu nasıl geçeceğim? Bir an 14'e gidiyordum. 4 var diye. Ama ben böyle işin yani ya. Arkadaşlar ama yani ayıptır yani. Hayır yani ayıptır yani oyun. Oyun yani ayıptır kardeşim.
Tamam, buraya geç. Bu tamam. Buradan buraya obidik. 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 Ducudik. Evet. Arkadaşlar. Sizi seviyorum. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi 33 bu. Direkt önde tek bir soru mu? Ay bir an tek şık var sandım. 23, 21 diye. Dedim ne alaka yani. Bak 21 bu. Değil mi? Ben 21 değil mi? Evet. Bir an beynim yandı dedim. 21 değil mi acaba? Şuradan şuraya obidik ya. Evet. Hop biko, hop biko, biko, biko. Evet. Acaba kaç? Bu arada bitiş herhalde. Evet, bitmiş. Evet arkadaşlar bakın. Artıyı bitirdik. Eksiği bitirdik. Çarpıyı bitirdik. Şimdi ne kaldı? Bölme kaldı. 8'i 8x2 demeyecektim az kalsın. 8 bölü 2 4. Direkt geçelim. La. Aa, çık artık be. Arkadaşlar karakterim arada laga mı giriyor yoksa ben mi yapamıyorum? Onu anlamadım. Ben direkt buradan buraya atla. <laughs> Aa, tamam anladım. Aa. <laughs> Şimdi yine baştan başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada oyun çok güzelmiş ha. Yani sevdim oyunu. Evet, 11 dakikalık video olmuş. Hadi bakalım. Aynısını yine burada yapıyoruz. He, diğer bölme işlemimiz burada. 11 değil mi? Evet, 11. Bir an arkadaşlar bir anda strese giriyorum. Şok oluyorum yani. Çünkü hani heyecanda olup mu yapmak yoksa heyecanda olmadan mı yapmak? 12. Ben bunu yapacağım. Tamam. Şuradan şuraya. Obidik, obidik, o, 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 abi. Abi. Ha, neyse. Lan bir an 33'e gidiyordum. 12. Şuradan şuraya. Baba pro player. Baba pro player. Obidik, hoppa. Ama yani iki tane aynısını vermek de yani birazcık ayıp oluyor kardeşim. O ne? Beni arkadaşlar gördünüz mü? Ya ciddi mi? Bak bazenleri böyle hani lagların veya bug'ların olmasını sevmiyorum abi. Bak. Bu bug değil mesela. Bu normal bir şey. Ben hani atlıyorum. Arada sırada öyle olur. Yani o parkurlarda ölmek, yani parkurların Evet arkadaşlar bir anlık böyle hani şey geçtim de. Bir an sinir krizine geçtim. O yüzden sakinleştim şu an. Güzelmiş. Ya bir insan direkt konuştuğunda mı ölür ya? Lan nasıl? La abim ben nasıl değiyorum ona? Aa vallahi yok, anlamıyor oyun. Yok vallahi anlamak yok. Anlama yok. Gıt. Abim ben buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Ne zaman bitecek? Buradan buraya, buradan buraya. Evet bitti. Ah. Bir saattir gıcık oldum. Evet. Acaba kaç? Allah Allah. Buradan buraya. Buradan buraya. Evet. Neyse. Yani arada sırada böyle şeyler parkurların tadı biberi. Yani tuzu biberi kardeşim. O yüzden bırakabilirsin .org bırak. Neyse. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Evet kardeşim. Al bismillah. Direkt buradan buraya geçelim. Acaba kaç? 45. Değil mi? Evet 45. Tamam. Hopi. Hobidik. Hobidik. Lucidik. Lucidik. Evet geçtim arkadaşlar yani. Çok zordu. 15 değil mi? 15 bence. Evet. Çok haklı yaptım ya. Oğlum ben posat mıyım ya? Ben bunu ne yapacağım? He ben de diyorum ne yapacağım? Önüme taş koymuşlar, ben de ne yapacağım diyorum. Ama yani bir parkurda belki tane fazla oluyor kardeş. Yani belki birini geçeceğiz, belki diğerini geçemeyeceğiz. Niye yapıyorum böyle? Neyse. Ondan sonra niye oynuyorsun oyunumu diyecek. Yani kardeşim hani arada sırada öyle şeyler olur ya. Ama yani gelip de hareketli bir parkur koymak da bir hani bug'lı gibi bir şey oluyor. Ha hayır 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 hayır, haram haram kardeşim haram. Haram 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 haram. Ben burada nasıl yaşadım? Ben enayim. Ben enayim. Çok büyük bir enayim ben herhalde. Burada düz bir parkur var. Ben geçmiyorum onu. Ya enayi miyim ben? Neyim ben? Küseceğim, ağlayacağım. Neyse.
Evet. Tı tı. Aşağı mı atlayacağım? Wee. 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 Lan. Daha demin nasıl öldüm? Arkadaşlar. İstediğiniz yorumları, yani istediğiniz videoların altına, istediğiniz videoları, yani istediğiniz oyunları yazın ki ben de videosunu çekeyim. Ve arkadaşlar daha demin gıcık oldum, o yüzden bağırdım. Bir ikide bir istediğiniz oyun, istediğiniz video, istediğiniz şey diye anırdım bir saat. O yüzden gıcık oldum yani. Kendi kendime gıcık oldum. Ama var ya. A A A A A A A A A A. Neyse. Ve topic. Hoppa. Parkur player. Hoppa. Evet kardeşim. Kardeşim. Ne oldu? Ama yani. Bak bunlar da evet arkadaşlar ben bunu demeyi unuttum. Böyle o hani zıplamayla yerlerde genelde öyle bir şey karşıma çıkıyor. Yani ona gıcık oluyorum. 40. Bitti. Arkadaşlar bitirdik. Toplam 17 dakikada hem toplama, hem çıkarma, hem çarpma, hem bölmeyi bitirdik. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Adamsınız. Bu. Sizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın.